Ya inanabiliyor musun? Artık resmen tıp fakültesi öğrencisiyiz.
Evet, hala inanamıyorum. Çok mutluyum Mehveş. Yine karşıma çıktı gıcık şey.
Aman Deniz, bırak boş ver. Yine bir olay çıkmasın.
Bana ne ya? İşim olmaz.
Hah, işte sabrın sonu selamet. Sonunda bitmiş kayıt olayı.
Sana ne?
Aman aman yaklaşmayayım, delinin ne yapacağı belli mi olur?
Sensin deli.
Artık sen kaydolduğuna göre Mediko'dan ücretsiz psikiyatri hizmeti alabilirsin.
Sen al o hizmeti saygısız.
Ah yeter ama.
Abla, sen bu kıza dikkat et. Bu kız çok tehlikeli.
Allah'ım ya, çattık.
Yürü Deniz ya, gidip bir şeyler yiyelim. Öldüm açlıktan.
Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz, sorular zarar, kendin ol yeter.
Deniz, buradayız.
Deniz, benim biraz işim var kızım. Sen de bu arada kendi işlerini hallet, tamam mı?
Anne hani konuşacaktık?
Sonra konuşuruz.
Anne ya.
Merhaba Meryem teyzeciğim.
Merhaba. Hadi size kolay gelsin çocuklar.
Teşekkürler. Hadi Denizciğim, geç kalmayalım.
Tamam.
Denizciğim bu arada İspanyolca sınıfı açılıyormuş. Ona da bir baksak mı diye düşündüm. Yani İngilizce artık cepte sayılıyor. İkinci dilde şart.
Aslında neden olmasın, çok haklısın.
Anladım. Sen bana aşıksın bence. Yani ne bileyim bu eski romantik numaralar, çarpışma falan.
Sen deli misin? Bak son defa söylüyorum, benimle doğru konuş, çok fena olacak.
Fazla konuşma da topla bakalım kitapları.
Niye ben toplayacağım senin eşyalarını?
Çünkü güzelim sen bana gelip...
Bana güzelim deme.
Peki arkadaşım. Sen geldin ve bana çarptın ve dolayısıyla kitaplarımı düşürdün.
Toplamayacağım işte.
Toplamadan şuradan şuraya bırakmam.
Tamam arkadaşlar, sakin. Ben toplarım.
Sen arkadaşına dua et.
Sen var ya hastasın ha, hasta.
Buyurun, izin verdim, geçin.
Ben bir kütüphaneye uğrayacağım.
Tamam, ben annemi bekleyeceğim burada.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo. Evet evet okuldayım şimdi abi. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Şimdi geldim ben de. Ben seni sonra arayacağım, tamam?
Bana bir şey mi dedin sen?
Ben ne diyeceğim sana be, deli misin nesin?
Hayır, ben telefonla konuşurken ağzın burnun oynuyordu da ondan dedim.
Yanlış görmüşsün canım.
Bana canım deme.
Peki arkadaşım. Bak Mediko'da ücretsiz göz muayenesi var. Git gözlerini muayene ettir istersen diyecektim.
Hmm, dilde papuç gibi maşallah.
Senin kadar olmasın.
Mert hadi ya.
Geliyorum.
Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz. Sorular zarar, kendin ol yeter.
Ya anne görsen nasıl kasıntı bir tip.
Kim?
Hani şu motorla yanımızdan geçen sana çarpan çocuk var ya o işte.
Nasıl o?
Of anne kavga ettiğim çocuk. Böyle bir ukala sinir bir oğlan. Bir de böyle bir havalar.
Hemen gönlünü mü kaptırdın kızım?
Aman anne nereden çıkardın bunu? Hem bin tane gönlüm olsa bir tanesini bile vermem o salağa.
Hiç büyük konuşma Deniz. Aşk öyle bir şeydir ki, öyle birine aşık olursun ki kendin bile inanamazsın.
Aman anne bırak aşkı meşki de. Sen benimle ne konuşacaktın?
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.